Herkese merhaba. Bugün yine erkenden uyandım. Saat şu an 5 civarı. Bahadır abiyle Manavgat'a gideceğiz. Kıyı kuşlarını çekmeye. Şimdi yaklaşık 2 saatlik yolum var. Önce 1 saat kadar tramvayla gideceğim. Sonrasında da Bahadır abi beni alacak. Onunla birlikte Manavgat'a 1 saat kadar yolumuz var. Bakalım neler bulacağız, neler çekeceğiz. Orada görüşürüz. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Daha geçen hafta geldiğimiz yerde sanırım sahilin kenarından kum almışlar. Bizim geçen haftaki su birikintilerinin hiçbiri kalmamış. Çok küçük birkaç tane su birikintisi var. Burada bir tane daha küçük bir alan daha vardı. Oraya bakacağım şimdi. Makineyi aldım yanıma kuşları seçebilmek için biraz daha popülasyon var gibi. Bir buraya bakacağız. Ona göre kendimize bir pozisyon almaya çalışacağız. Şu alanda bir tane dövüşken kuş ve birkaç tane cılıbıt buldum sadece. Ama arka plan biraz sorunlu. İyi fotoğraf çekmek zor olacak. O yüzden sanırım buradan ayrılacağız. Şurada ileride dövüşken kuşta. Hatta iki birey var sanırım. Bizim alan gördüğünüz gibi epey suyu azalmış vaziyette. Birkaç tane küçücük sadece su birikintisi kalmış. Ben de şimdi duruma göre bir pozisyon alacağım kendime. Burayı konum belirledik. Etrafta yine şuralardan gelen tüfek sesleri var. Avcılık yapılıyor sanırım. Evet, burada şimdi kuşlar var. Burayı da zaman zaman burayı da kullanacağız. Şu anlık başka alternatifimiz yok gibi. Diğer yerler biraz daha sorunlu.
Halil amca.
Abi.
Gitti ya bunlar yine.
Dövüşkenkuş şu an yansımayla iyi görünüyor. Ama bir sorunumuz var. Arka plan kuş bana epey uzak. Birkaç saniye size videoda çekmeye çalışayım. Evet, güzel bir pozunu yakaladım. Yanında da birkaç tane kum kuşu var. Şu an aslında arka plan biraz daha kuş bana yakın olsa çok iyi olacak. Yani biraz da Photoshop'ta yumuşatmayı planlıyorum. Kamuflajdan şu anda kalktım. Kuşlar pek gelmiyorlar. Diğer küçük su birikintilerine doğru gittiler sanırım. Belki biz de o tarafa doğru geçeceğiz. Yani şu kadarcık alanda bir şeyler çekmeye çalışıyoruz. Şimdi yerimizi değiştirdik. Önümde bir iki tane küçücük su birikintisi var. Az önce 3 tane kum kuşu vardı. Burada onu bekliyoruz. Bahadır abi sağ tarafında geliyor. Sağımızdan bir cılıbıt yaklaşıyor şimdi. Önümdeki su birikintisine doğru geliyor. Tepelerin arasında çok hızlı hareket ediyor. Biraz daha yaklaşırsa harika bir vesikalık çekebileceğim. Hadi gel. Silah sesleri bir yandan hala. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Hadi şu önümdeki tepeye çıkarsa. Şu anda biraz daha arkaya doğru gitti. Niyetim onu şuradaki şu tepeye çıkartabilmekti. Şu tepede olsaydı harika olabilirdi benim için. Ama o epey uzaklara gitti şu anda. Bekleyeceğim mecbur, yapacak bir şey yok. Etrafta insanlar, arabalar, silahlar hepsi var. Bir kum kuşu yaklaşıyor şuradan.
Şuradan tepenin arkasından kendini gösterecek. Hatta arkadan da bir tane daha geliyor gibi. Evet, çıkmak üzere geliyor gibi. Göster kendini. Bahadır abi yaklaşıyorlar. Bahadır abi, önünde bir cılıbıt var, gördün mü? Evet, geldi. Bu kez yandan poz verirse hemen çekeceğim. Şu anda bana çok yakın. Hadi bir daha. Daha yandan. Harika. Evet, geldi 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 geldi. Çok iyi. Vesikalık gibi çıkacak şimdi. Hadi be.
Aldın mı aksiyonu?
Hayır.
Hayır mı?
Tam kadraj ayarlıyordum.
Yapıştır.
Biyometrik çekiyorum şu anda.
Sonra gönder bu tarafa. Benim yaptığım yer de iyi değil arkadaş. Her yer tümsek tümsek.
Abi, sanırım cılıbıtın bıyıklarını sayacağım bir tanesinde.
Allah.
Aksiyonda olsaydı güzel olurdu ama. Geliyor geliyor, bak sağa doğru yaklaşıyor.
Sen hazır ol da. Gerçi uçmuyor, yürüyor, koşuyor.
Yürüyor ya. Diğer öndekilerin buraya gelmesi lazım da 2-3 tane de olsa.
Şimdilik yeteri kadar fotoğraf çektim. Evet, yavaş yavaş toparlandım. Artık videoyu burada bitiriyorum. Bir tane dövüşken kuş çekebildim. Bir tane de kum kuşuyla cılıbıt var. Hoşuma gitti bayağı kareler. Yansıması da var cılıbıtın özellikle. O bayağı güzel oldu. Bakalım yeni bir şey çıkmazsa videoyu burada bitirmiş olurum. Zaten videolarını da araya koyarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.